Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Geniz akıntısı öksürüğüne ne iyi gelir? Geniz akıntısı öksürüğü, burun arkasından boğaza akan mukusun neden olduğu rahatsız edici bir durumdur. Bu durum genellikle soğuk algınlığı, alerji veya sinüzit gibi nedenlerle ortaya çıkar. Geniz akıntısı öksürüğünü hafifletmek için evde uygulanabilecek birçok yöntem bulunmaktadır. Burun tıkanıklığını açmak, geniz akıntısını azaltarak öksürüğü hafifletebilir. Tuzlu su ile burun yıkama veya deniz suyu spreyleri burun pasajlarını temizlemeye yardımcı olur. Bu yöntem mukusun incelmesini ve daha kolay atılmasını sağlar. Bol sıvı tüketmek, geniz akıntısı öksürüğünü hafifletmek için etkili bir yöntemdir. Su, bitki çayları ve berrak çorbalar mukusun incelmesine ve vücuttan atılmasına yardımcı olur. Özellikle ılık içecekler boğazı yatıştırarak öksürüğü azaltır. Nemlendirici kullanmak veya buhar solumak geniz akıntısı öksürüğünü hafifletmek için faydalı olabilir. Kuru hava boğazı tahriş ederek öksürüğü şiddetlendirebilir. Bu nedenle özellikle uyurken odanın nem uyurken odanın nem dengesini korumak önemlidir. Bal, geniz akıntısı öksürüğünü yatıştırmak için doğal bir çözümdür. Bal, boğazı kaplayarak tahrişi azaltır ve öksürüğü hafifletir. Özellikle ılık su veya bitki çayı ile karıştırılarak tüketildiğinde etkisi artar. Eğer geniz akıntısı öksürüğü uzun süre devam ediyorsa veya şiddetliyse doktora başvurmak gerekir. Altta yatan sinüzit, alerji veya enfeksiyon gibi durumların tedavisi için uygun ilaçlar kullanılabilir. Doktorun önerdiği tedavi yöntemleriyle öksürükten kısa sürede kurtulmak mümkündür. Teşekkürler.